Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El KIRAATÜL MÜYESSERA çalışmaya devam ediyoruz. otuz altıncı derste başlığımız El Hürriyetu vel Müsavatu vel İhâ'u vel fil İslam. İslam'da e, bakın hürriyet, e, müsavat yani eşitlik ve e, kardeşlik diyecek ve metnimiz şu şekilde. El hürriyetu hiyet tabiatul kerime. Evet, özgürlük yani hürriyet, o kerim tabiat, elleti o ki cealallahu nase aleyha. Yani insanların, Allah Allahu Teala'nın insanları üzerinde kıldığı o kerim yani o yüce e, tabiattır, huydur. Ve hiyel hakkut tabiiyyu lil insan. İnsan için tabii yani doğal bir haktır. Ve aleyhi difa an hakkihi bi eydin kaviyetin. Ve ona bakın aleyhi yani insana gerekir. Bu ala başa geldiği zaman hani e, vecebe, vaciplik, gereklilik anlatıyordu. Ona gerekir. Ne gerekir? Eddifa'u an hakkihi. Hakkını savunması gerekir. Bu difa an harfiyle kullanılıyor. E, müdafaa etmesi. Evet, hakkını savunması gerekir. Bir eydin kaviye, güçlü bir elle. Yani güçlü biçimde hakkını savunması gerekir. Ve kad a'lenel İslam, İslam ilan etmiştir. El hürriyete, özgürlüğü, li'enneha, çünkü o el esasu li hayatil insanil kerime. Evet, o yüce insanın hayatının esasıdır. E, amilel İslam ala tahkiki hürriyetil insan. Evet, İslam insanın hürriyetinin tahkikine yani e, elde etmesine çalışmıştır. İnsanın hürriyetini elde etmesine. Fid dini ve siyaseti vel fikri. Dinde, siyasette ve fikirde. Vel hürriyetu hakkun. Hürriyet e, haktır. Karrarahu el kanunul İslamiyyu fi kulli mevkifin min mevakifil hayat. Evet, hayatın e, durumlarında, hallerinin her bir halinde, her bir durumunda e, İslam e, kanunu, İslam yasası e, onu kararlaştırmıştır. E, yani o hürriyet böyle bir haktır. E, ve, ve fi kulli mevdu'in, her konuda yuridul insan en ya'melehu. E, insan e, çalışmak ister. Ve fi kulli meşru'in, e, her projede yuridul insan en yekume bihi, e, insan onu yapmak ister. Yani her plan projede insan ya istediği plan projeyi yapmak ister. Ve minel ayatil Kur'aniye, Kur'an ayetlerindendir ki elleti tukarrirul hürriyete, E, hürriyeti kararlaştırır. Yani hürriyeti takrir eder, hürriyeti verir. Kavlullahi Teala e, ki ayet-i kerime şöyledir. La ikrahe fid-din, dinde zorlama yoktur. Ve fevke zalik, bundan öte kat karraral İslam, İslam kararlaştırmıştır, yani ilan etmiştir. El müsavate beynen nas fil vacibati vel hukuki, e, e, yani e, görevlerde ve haklarda insanlar arasında eşitliği kararlaştırmıştır, yani ilan etmiştir. Fel ümmetu vahidetun, ümmet tektir. Vel ardu ardullah, e, yeryüzü Allah'ın arzıdır. Yeçtemi'u fi hâzihil ard, e, yani bu yeryüzünde toplanır. El amil vel fellah vel seyyidu vel hakim vel sagiru vel kebir. Yani işçi, çiftçi, efendi, hakim, küçük, büyük herkes bu arzda toplanır. Fefil Kur'anil Kerim yekulullahu Teala, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyurur, buyurur. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin Allah katında en e, üstün olanınız, e, en takvalı olanınızdır. Ve fil hadis-i şerif, hadis-i şerifte İnnallâhe la yanzuru ila ecsamikum, Allah sizin cisimlerinize, bedenlerinize bakmaz. Ve la ila suvarikum, suretlerinize bakmaz. Velakin yanzuru ila kulubikum, ancak sizin kalplerinize bakar. Fel arabiyyu insanun ve gayrul arabiyyi insanun vel ebyadu vel esvedu insanun vel hakimu vel amilu insanun. Evet, yani e, Arap da insandır, Arap olmayan da insandır, beyaz, siyah insandır, hakim, işçi insandır. Ve la fadla lirricali alen nisa, erkeklerin kadınlar üzerinde üstünlüğü yoktur. Ve hum ibadullahi cemi'an, hepsi Allah'ın kullarıdır. Vel İslamu la yekbelu en yekunel insanu seyyiden ala ahihil insan. İnsan, bir insanın kardeşi olan diğer insana efendi olmasını, yani seyyid olmasını kabul etmez. Ve la yekbulu istimara şa'bin, ve bir toplumun, bir halkın sömürge, istimar bakın sömürge olmasını, yani başkasının e, işte emrinde sömürge olmasını kabul etmez. Li şa'bin aher, yani başka bir halkın. Vakat zekeret tarih, tarih zikretmiştir. Kıssatel Mısri, Mısırların hikayesini, ma İbni e, Amr İbnil As, Amr İbnil As'la olan hikayesini. Ve kelimeti Ömer İbnil Hattab el meşhure, ve o Hazreti Ömer'in meşhur sözünü. Metesta'bettumun nase ve kad velidethum ummahatuhum ahraren.
Evet, annelerinin hür olarak doğurduğu kimseleri, insanları siz ne zamandan beri köleleştirdiniz sözünü. Ve amilel İslam ala tahkikil ihâil hakiki beynel ümem ve şuub. Ve İslam e, niçin çalışmıştır? Hakiki kardeşlik için. E, milletler ve halklar arasında hakiki kardeşliğin gerçekleşmesi için çalışmıştır. Ve amile ala vahdetil ümme ve ümmetin birliği için çalışmıştır. İnnemel müminune ihvetun e, diyerek. E, e, fel müslimu ehul müslim fi eyyi vatan. Hangi vatanda olursa olsun Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ve fi eyyeti ciheti minel alem. Dünyanın hangi tarafında olursa olsun. Fekulluha biladullah el vahidil ahad. Ve hepsi vahid ehad olan Allah'ın beldesidir, yurdudur. El Medresetül Muhammediye bir tasarruf oradan uyarlanmıştır diyor. Et-tedrib alıştırmalar, evvelen el-isti'ab anlama çalışması. Et-tedribul evvel ecib anil esiletil atiye. Şu gelen soruları cevapla. Mâzâ ta'rifu anil hürriyet? Hürriyet hakkında ne biliyorsun? Limâzâ a'lenel İslamul hürriyet? İslam'ın için hürriyeti ilan etmiştir. Fîme tekûnul müsâvâtu beynen nâs. Evet, insanlar arasında eşitlik e, neyde olacaktır? E, Eyne yekunul ihâul hakiki, e, yani hakiki e, kardeşlik nerede olur? Yani hangi konularda olur? Hel yakbalul İslam istimara şuub? İslam e, halkların sömürgeleştirilmesini kabul eder mi? Helil ebyadu ahsen minel esved? Beyaz siyahtan daha mı üstündür, daha mı iyidir diye soruyor. Cevaplarını parçadan veya kendimiz söyleyebiliriz. Tedribu thani, ikinci alıştırma. Beynel hata mines sabab bi vadi alameti sah emamel sabab ve alameti hata emamel hata. Evet, doğru ve yanlışın önüne doğru ve yanlış işareti koy diyor. El İslamu yakbal istimara şabin li şabin ahar. İslam bir e, halkın başka bir halkı e, sömürmesini e, kabul eder. Hayır, kabul etmez. El müsavatu beynen nas fil hukuki fakat e, sadece haklarda insanlar eşittirler. Yani insanlar arasında eşitlik sadece haklardadır. Hayır, aynı zamanda e, neylerdedir? E, vecebat, yani görevlerde de eşitlik vardır demişti. E, yine el hürriyet hakkun, hürriyet haktır. Karrarahul kanunul İslami fi kulli mevkif. İslam her konuda onu ilan etmiştir. Doğrudur. Leysel müslim ehen li kulli müslimin. Müslüman her Müslümanın kardeşi değildir. Kardeşidir. El İslamu la yakbalu en yekunel müslimu seyyiden ala ehihi. Müslüman bir Müslümanın kardeşine efendilik yapmasını kabul etmez. Doğrudur. El müsavatu beynen nas manaha la farka beynen nas.
Ee, yani insanların arasındaki eşitliğin manası insanlar arasında fark yoktur. La farka beynen nas. Evet, insanlar arasında fark yoktur. Hepsi eşittir. Saniyen ikincisi el müfredat ve terakib ve tabir. Yani kelimeler, terkipler ve tabirler hakkında. Et-tedribu thalis, üçüncü alıştırma. Da alamete sah emamel kelimetil muradife fil mana lima beynel kavseyn. Evet, parantez içindekiyle eş anlamlı olan kelime için doğru işareti koy diyor seçeneklerde. Yuridul insanul hürriyete, insan hürriyeti ister. Lienneha, çünkü o eşşey'ut tabi'iyyu fi hayatihi. Hayatında doğal bir şeydir. Yani buradaki tabi'i nedir? Bakın el-adi, yani sıradan olması gereken sıradan bir şeydir. Fi hâzihil arz, bu yeryüzünde yectemi'ul hadim ve seyyid ve sagir vel kebir. Yectemi'u toplanır, yani yelteki, bakın yelteki buluşur manasında eş anlamlıdır. Fi eyye mıntıkatin fil alem te'işu, dünyanın hangi bölgesinde yaşıyorsun? Mıntıka, e, mekan manasında yer, değil mi? Yer, bölge anlamındadır. E, peki burada ise et-tedribur rabi, dördüncü alıştırma. Da minel kaimetil kelimetel münasibete fil mekâni sahih. Evet, şu listeden kelimeleri doğru yere koy diyor. Karrarel İslam, e, İslam e, ilan etmiştir. E, el müsavate, müsavat neydi? Eşitlik değil mi? Eşitliği beynen nas, insanlar arasında ilan etmiştir. El hürriyetu hiyel e, hakku tabiiyyu. Yani hürriyet doğal değil mi? Tabii ne? Doğal hakkıdır insanın. El müslimu ehul müslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. El ardu ardullah. Evet, arz yani yeryüzü Allah'ın arzıdır. Amilel İslam, İslam e, çalışmıştır. E, ala tahkikil ihail hakiki. Hakiki kardeşliği elde etmek, yani oluşturmak için çalışmıştır. Amilel İslamu ala vahdetil ümmet. Ümmetin birliği için İslam çalışmıştır. Et-tedribul hamis, beşinci alıştırma. Hati müfredel cumu'ut taliye. Yani şu e, gelen e, çoğulların müfredini e, getir diyor. El hukuk, haklar, el hakku, hak ne? Hak. El vacibat, e, el vacib değil mi? Vacibe veya en nisa, el mer'e, el ümem, e, el ümmetu, el şuub, el şa'bu diye müfredini getireceğiz. Et-tedribu sadis, altıncı alıştırma. İstamilil kelimati taliye fi cümelin müfide.
E, yani şu gelen kelimeleri ifadeli cümlelerde e, kullan diyor. El hürriyetu, hürriyet, e, hakkun, e, haktır. E, tabiiyyun, tabii bir haktır. Yani doğal bir haktır. Lil insan, insanın tabii bir hakkıdır. E, El kanunul İslam, İslam kanunu e, veya el kanunul İslami, İslam e, kanunu ye'emuru emreder. E, neyi emreder? El müsavat beynen nas, insanlar arasında eşitliği e, emreder. El ardu ardullah, e, yani arz Allah'ın arzıdır. Yeryüzü Allah'ın yer, e, e, nerede, yeryüzüdür. Karrara, karraral İslam, İslam kararlaştırmıştır veya ilan e, etmiştir. E, neyi ilan etmiştir? E, ennel e, hürriyete, e, hürriyet e, li hakkı kullin, e, kullin nas, bütün insanların hepsinin nesidir? Hakkıdır. El musavatu beynen nas, e, insanlar arasında e, ne? Eşitlik. Bakın insanlar arasında eşitlik e, nedir? E, hiye e, karrarat el İslam. İslam'ın ilan ettiği e, bir şeydir. E, peki e, burada ne diyor? Et tedribu sabi, yedinci alıştırma. Havvelil e, cümletel ismiye, isim cümlelerini ila cümletin fiiliye, fiil cümlelerine dönüştür. Fil ibarati taliye, şu gelen ibarelerde kema fil misal, misaldeki gibi. El misal, el hürriyetu karrarahel İslam. Hürriyet ki İslam onu kararlaştırmıştır, ilan etmiştir. Karraral İslamul hürriye. Evet, İslam hürriyeti kararlaştırmıştır. El musavatu a'lenehel İslam. E, eşitlik ki İslam onu ilan etmiştir. E, ne diyeceğiz? E, a'lenel İslamul e, musavate. Yani İslam e, eşitliği ilan etmiştir. El ihâ'u a'lenehu dinul İslami. A'lened dinul İslami el ihâe. En-nâsu yesta'biduhumul istimar. Evet, insanlar ki sömürgecilik onları köleleştirmektedir. Yesta'bidul istimarun nase. Yani sömürgecilik insanları köleleştirmektedir. El ümmehatu yelidnen nase ahraren. E, ne diyeceğiz? E, telidul ümmehatu ennase ahraren. Yani e, anneler insanları özgür olarak doğurmuşlardır, doğururlar. Da es-sıfatel münasibete lil mevsufu fil ferah. E, boşluğa uygun sıfatı koy diyor. Hâzer raculül e, kerimu, bu kerim adam ehi benim kardeşimdir.
Tilkel mer'etul kerimetu, bu kerime kadın, bu cömert kadın, uhti benim kız kardeşimdir. Hâzânir raculanil e, muhlisani, bu iki dürüst adam, yuridanil hürriye, hürriyet istiyorlar. Hâtânil mer'etanil mahiretani turidanil hürriye, bu mahire yani becerikli iki kadın hürriyet istiyorlar. Haula haulâir ricalu er ricalul muhsinune, bu ihsan eden adamlar yuridunel iha, kardeşlik istiyorlar. Haulâin nisâ'us salihatu yuridnel müsavate, yani bu saliha kadınlar eşitlik istiyorlar. Et-tedribu thâmin, sekizinci alıştırma. Kulli yevmin ente tekra'u, sen her gün okuyorsun ve tesme'u an şuub, ve halklardan duyuyorsun. Turidul hurriyete vel müsavate vel iha, yani özgürlük, eşitlik ve kardeşlik istiyorlar. Ve la tecidu ila zalike sebilen, ancak buna bir yol bulamıyorlar. Uktub an re'yike fi hâzihil hâzel mevdu fi hududi semaniye estur. Evet, bu konuda diyor kendi görüşünü sekiz satır olarak yaz diyor. Yani özgürlük, eşitlik, kardeşlik istiyorlar ama elde edemiyorlar. Bundan bahset diyor. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde okumaya devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.